Biz Horasan'dan gelip Osmanlı'nın gemilere tahta biçmek için tahtacı Türkmeniyiz yani.
Karakol bize teşekkür plaketi verdi. Hiç kavga çıkmaz.
Bugün de Balıkesir'in Burhaniye ilçesine bağlı Tahtacı köyüne geldik. Burhaniye'nin tek Türkmen köyü olan Tahtacı köyü, Burhaniye ilçe merkezine sadece on üç kilometre uzaklıkta. Böyle görmüş olduğunuz gibi Madra Dağları'nın eteklerinde düz bir arazisi var. Şimdi Tahtacı köyünün girişindeyim arkadaşlar. Biraz sonra köylülerle buluşacağız. Yayınımıza geçmeden önce desteklerinizi bekliyoruz. Kanalımıza abone olup bildirim zilini açarsanız çok seviniriz. E, abone olmak ücretsizdir. Özellikle yeni videolarımızdan, yeni yayınlarımızdan haberdar olmak için bildirim zilini açmanız önem arz ediyor arkadaşlar. Şimdi hazırsanız hep birlikte Tahtacı köyünü gezelim.
Köyün girişindeyim. Badem ağaçları çok güzel çiçek açmış. Üstünde de çok sayıda bal arısı var. Bal arıları çalışmaya başladılar. Şöyle çevresinde zeytin ağaçları var. Köyün dört bir yanı zeytin ağaçlarıyla kaplı. Bal arıları da çok güzel çalışıyorlar. Bakın burası eski köy okulu. Ama şu anda kültür evi haline dönüştürülmüş. Burayı düzenlemişler, bakımlı hale getirmişler. Köydeki işte düğün, hayır yemekleri, çeşitli etkinlikler bu eski okul yerinde yapılıyor. Bakın güzel de etrafını boyamışlar. Hayır yemekleri de burada pişiyor arkadaşlar. Orada çocuk parkı var bir tane. Evet. Şöyle geniş de bir futbol sahası var. Bakın üstü kapalı bir yer yapmışlar burada da köylüler. Köy meydanında bir Türkmen yatırı var. Onu sizlere göstereceğim.
Evet, öncelikle sizi tanıyalım.
Ben Senem Yaşar.
Senem abla, şimdi e, Tahtacı Köyü'nde böyle köy meydanında bir yatır var, Türkmen yatırı.
Evet, evet,
Gittiğimiz bütün Türkmen köylerinde mutlaka karşılaştığımız bir şey.
evet.
E, biraz bunun anlamını, önemini, kültürdeki yerini bize anlatabilir misin?
E, Perşembeleri yakılır genelde mumlar. Ada olan gelir yakar. Göçebeymiş eskiden bizim atalarımız. Tahta biçerek kazanırlarmış geçimlerini. Göçebe olarak yaşıyor. Sonra buraya yerleşmişler işte.
Evet, evet.
Köy kurulalı yatırımız burada.
Perşembe akşamları mum yakılır, dualar edilir. Şöyle de göstereyim. Bakın, geleneklerini, kültürünü devam ettiren bir köy. Burası da köy meydanı arkadaşlar. Şöyle köy meydanını sizlere göstereyim. Burhaniye'nin tek tahtacı köyü, tek Türkmen köyü burası. Burası köy kahvesi. Burada köy bakkalı var bir tane.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Orta Asya'dan gelme, Antalya'ya, Adana'ya, hep Toros Dağları'na yerleş. Sonra buraya gelinmiş. iki üç ihtiyar burada tahta kaçak kereste işleri o zaman. Böyle bıçıklar, teknoloji yok. Bizim dedeler ormanda tahtayı kesiyor, gömece, Ayvalık'a, eşekle, katırla gece orman muhafızları <laughs> görmesin diye kaçak tahtalarını indiriyor, un alıyor, evinin ihtiyacını yağ alıyor.
Hı hı.
Çok sıkıntılar çekilmiş. Bir istirahat anında buraya konmuş dört tane tahtacı. Sevmiş burayı, kalmış. Dört kişiymişler, sonra çoğalmış. Çok hazin bir şeysi var. Susuz, elektriksiz, yıllarca böyle. Bacada çam çırası yanıyor, hem aydınlık hem ısınma. Eşekler, katırlar da evin yanı başında bağlı. Çok sıkıntı.
İlk Madra'ya mı gelmişler?
Evet.
Madra Dağı'na.
Ee, evet. Oradan kaçak tahta biçip, camları yumuşak olanlarını devirip Ayvalık'a, Gömece, Karaağaç'a, Burhaniye'ye gece kereste ihtiyacını katırla indiriyor. üç beş kuruş alıyor, onunla geçimini sağlıyor. Bir de burada medeniyet var. Hiç kavga, bıçaklama, dövme olmaz. Hiç karakol bize teşekkür plaketi verdi. Hiç kavga çıkmaz. Meseleyi büyüklerimize danışırız, çözeriz.
Ne güzel.
Hiç kara, burada cinayet işlenmedi, kavga olmadı.
Mesela
Keşke diğer köyler, diğer yerleşim yerleri de böyle olsun.
ya örnek alsalar.
Örnek.
Bizim bakkalda alkol satılır. Alırsın şişeni, dere kenarında gölgede içersin. İçki bitti mi, muhabbet bitti mi herkes evine gider. Hiç kavga tartışma olmaz. Yalnız benim biraz şikayetim bu çağın hastalığı, internet girdi ya.
Hı hı.
Kızlar, oğlanlar biraz şeyden koptu. Geleneklerden, kültürden koptu. Herkes indiriyor, oynuyor. <laughs> Dertleşelim diyorsun, zamanım yok diyor.
Herkes telefona mı bakıyor?
Herkes telefona. O dertten sıkıntımız var.
Evet evet. O tüm diyalogları bitirdi değil mi evde?
Bitirdi. Mesela kızımızı, oğlanımızı tavsiye edemiyoruz. Sana bir eş buldum, bir yuva kurun diyemiyorsun. Bağırı veriyor. Ben eşimi buldum <laughs> diyor. İnternette bulurum diyor. Mesela askere giden oğlun varsa son bir ay hiç evde yemek yemez. Her akşam bir eve çağırırlar askere gidecekleri. Sabahların vedalaşırlar. on lira, yirmi lira, her, herkes para verir. Bir ev yapıyorsun değil mi? Tuğla benden diyor adam. Kiremit benden. Çamur, harç benden. Dayanışma vardı. Mesela bir ölün var. Hiç sen el sürmezsin. Düğün yap, hiç el sürmezsin. Komşular toplanır. O güzellikler gitgide azalıyor. Şu
Eskiden düğünlerde müzik olarak davul zurna mı vardı?
davul zurna vardı. Bir de ateş yakılırdı. O ateşin çevresinde halay dönülürdü. Bir de bir de oyun çıkaralım derdi. Tiyatronun anası.
Hı hı.
Şimdi tiyatro. Giderdi birkaç kişi, giyinir, bir konuyu ele alırlar. Burada demek ki diyorum ben şimdi anlıyorum. Tiyatronun ana şeyi de burası. Köylerde oyun çıkaralım denirdi. İsmini bilmezdiler.
Hmm. Ne güzel.
Çok güzel şeyler vardı. Gelinler beygirin sırtında gezerdi. İki üç tane de komşu gelin görüm denirdi onlar. Onlarla atın arkasında, onlar da atın üstünde, davul zurna eşliğinde.
Evet.
Fotoğrafları var, kıyamıyorum verme. O on sekiz Mart Üniversitesi siyah beyaz resimleri aldı ben. Onu kıyamadım verme. Gelinler atın üzerinde. Para yoktu, azdı ama hayat çok güzeldi. Herkes mutluydu. Şimdi her evde bir emekli var. Buna rağmen şey yok. Eski tat yok. Muhabbetler yok.
Evet, ara sokaklardan gezelim arkadaşlar. Betonarme evler var. Tek katlı, iki katlı evlerden oluşuyor. İlerliyoruz köyün içinde. Bakın burada fırında ekmek yapılıyor. Bahar ablacığım, şimdi köyünüze geldik. Tahtacı köyündeyiz burada. Biraz köyünüzden bahsedebilir misiniz bize? Nasıl bir köydür?
Köyümüz iyi yani, nasıl olsun, çok güzel bir köy. İnsanlar kendi halinde. Sadece
Köyünüzde mesela düğünler olur mu yaz aylarında?
olur, olur.
Nasıl geçer?
Çok da güzel olur. Bizim köyümüzün düğünü çok güzel oluyor.
Mesela kaç gün sürer? Biraz anlatabilir misin? İlk günden itibaren.
Gelin düğünü olursa cumadan başlıyor mesela, pazartesi güne kadar sürüyor. Ama sünnetler artık bir gün, gelin düğünü de bir güne düştü. Pahalılıktan ne yapsın insanlar?
Eskiden üç gündü ama değil mi?
Üç, dört gün falan sürüyordun eskiden tabii.
Dört gün müydü?
Cuma günü kına vuruluyor geline.
Hı hı.
Cumartesi de düğün başlıyor yani. Pazartesi, pazar günü de gelin alma oluyor. Pazartesi baş oluyor. Gelin başı oluyor.
Badem ağaçlarının arasından şöyle yürüyüşe çıktım arkadaşlar. Köyün doğasını, çevresini sizlere göstermek istiyorum. Şu anda on yedi on sekiz derece sıcaklık var arkadaşlar burada. Kuş cıvıltıları, kuş sesleri çok güzel geliyor.
Ben Halil Aktaş, bu köyün yerlilerindenim. Biz Horasan'dan gelip Osmanlı'nın gemilere tahta biçmek için tahtacı Türkmeniyiz yani. Toplum olarak birbirimiz iyi geçiniriz. Kahve ortasında bir şey de olsun birbirimize saygımız vardır yani.
Genellikle böyle tahtacı Türkmenleri köylerine gittiğim zaman hep bunu söylerler. Derler ki bizim köylerimizde herhangi mahkemelik olan insanlar yoktur. İşte ya da bir cinayet ya da bir suç işlenmemiştir.
Ha şimdi
Bu neyden kaynaklıdır?
ha, ha, ha. O zaman gelelim daha iyi yerine. Bizim eskiden dedelerimiz vardı. Topluma biraz daha önemli bir şeyler anlattırdı. İşte öyle bir kötü kişi, dargın kişi olduğu zaman cemlerden uzaklaştırırlar. E bir kişi kendini cemlerden, toplumdan uzak olmaması için elinden geldikçe bir kötülük yapmamaya çalışır yani. Ben elli yıldır yurt dışındayım. Emekliyim. Çoğunlukla köyümü severim, köyümde kalırım yani. Onun için köyüm çok rahattır yani.
Hangi ülkedesiniz?
Ben Fransa'dayım.
Fransa'dasınız.
Fransa'dayım.
Normalde orada ne kadar kalıyorsunuz? Kış aylarında mı gidiyorsunuz?
Kış aylarında gidiyorum, beş ay kalıyorum. Ondan sonra geliyorum bütün şey.
Oraya gittiğinizde ne hissediyorsunuz? Buraya geldiğinizde ne hissediyorsunuz mesela?
Ya orada sıkıcı bir hayat var orada. Orada şöyle bir şey var. Bütün millet pazartesi başlar, cumartesi gelir, cumartesi pazarda evinde çoluğunla çocuğuna vakit geçirir, o kadar. Ama bizde öyle değil.
Hmm.
Biz çıkıyoruz, ondan eğleniyoruz, bundan konuşuyoruz. Köy hayatına alışkın olduğumuzdan, ama benim çocuklarım gelmez. Benim çocuklarım orada hepsi devlet memuru.
Orada mı büyüdüler?
Orada doğma büyüler hepsi, torunlarım falan.
He, evet.
Onlar gelmez ama ben bu dünyayı terk edene kadar gele giderim buraya.
Tabii buranın kültürüyle büyüdüğünüz için, buradaki insanlar hep tanıdık olduğu için
Evet, evet. Şimdi şöyle bir şey, bak sabah kalkıyorsun, bir gezi yaparım devamlı, ben gezim vardır. Gezi yapıyorum, geliyorum, yorgunluktan dinleniyorum, kahvenin önüne gidiyorum, vakit geçiyor burada. Ama orası öyle değil yani.
hı. Her zaman insanın kendi doğduğu büyüdüğü yer farklı olur, değil mi?
Tabii, tabii, tabii. Çocukluk dönemini geçirdiği yer insana çok iyi, daha güzel geliyor.
Doğru. Karşıda görmüş olduğunuz dağlar Madra Dağları. Köyün çevresi zeytin ağaçlarıyla kaplı. Yani gözünüze alabildiğiniz şu dağların zirvesine yakın olan konumlara kadar her taraf zeytin ağaçlarıyla kaplı. Mart ayında olduğumuz için aynı zamanda badem ağaçları çiçek açmış. O kadar güzel bir renk cümbüşü var ki. Ara ara güneş açıyor ama şu anda kapalı bir hava var arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şimdi Tahtacı Köyü Muhtarı Zafer Eker ile birlikteyiz. Muhtarım, öncelikle yayınımıza hoş geldiniz.
Çok teşekkür ederim. Siz köyümüzü şereflendirdiğiniz için ben ayrı teşekkür ederim size.
Çok sağ olun. Biraz köyünüz hakkında bilgi verebilir misiniz? Kaç hanedir, imkanları, olanakları, altyapısı?
Köyümüz şu an için elli beş hane, altmış hane köyümüzde var. yüz haneye yakında dışarıda ailelerimiz var.
Hı hı.
Okuma oranı yüzde yüksek, yüksek olduğu için okuyan gidiyor köyden.
Evet.
Emekli olan da peyderpey geliyor zaten. Ee, köyün geçim kaynakları emeklimiz çok var. Bir, bir dönem çok hızlıydı hayvancılık. Sonradan biliyorsunuz yani şeylerden dolayı baya baya hayvanlar satıldı. Yeni yeni pazarla, pala, palazlanan bir hayvancılık var. Asıl geçim kaynağı hububat ekimi e, ve zeytin üzerine.
Birkaç sene önceki haberlerde hep sürekli işte baraj altında kalacak.
Evet.
Öyle haberler çıktı. Ona dediler ki köyün topraklarının bir kısmı su altında kalacak. Köy, köyün olduğu yer suyun altında kalmayacak.
Evet, güzel bir konu, güzel konuya değindiniz.
Tam net bilgiyi sizden alalım.
İlk etapta, ilk kodlamalarda şu bulunduğumuz alan dahi suyun içindeydi. Bir metre gibi buralarda suyun içindeydi. Sonradan D S'nin yaptığı yeni projelerle kodlamalar düşürüldü, gölete çevrildi. Reşitköy sulama göleti olarak e, tescillendi. Köyü bıraktı, köy kurtuldu. Ama köyümüz yarımada gibi düşünelim yani yarımada gibi şeyin etrafında.
Suyun içinde kalacak.
Suyun içinde meramız gidiyor.
Ne zaman su tutmaya başlayacaklar?
O net bilgi yok onunla ilgili. Ee, bir, bir set de bu tarafta var.
Ama
Daha buradaki set de bitmediği için öteki sete başlanmadı. O yüzden açıkta yani muamma. Ne zaman olacağı belli değil. Bir senede olur, iki senede olur, beş senede olur, on senede olur. Yeni bir arkeolojik kazı alanlarımız var. Kazılar var. Orada kazı çalışmaları yapılıyor zaten daha. Onlar bittikten sonra su tutulmaya başlanacak. Onların süresi iki üç seneye geçecek gibi duruyor. Yani dediğim gibi askıda şu anda hala.
yani köyün olduğu yer kurtuldu bu bir nevi.
Yani köyün olduğu yer kurtuldu. Ama işte meramız dediğim gibi. Hayırlısı diyelim yani, ne olur ne biter hayırlısı diyelim bazı şeyler.
Evet.
Ha bir tek muzdarip olduğu konular ne var? E, şu an e, D S'nin istimlak ettiği rakamlarla ileri, ileri, ilerli bir köylerden aynı dönemde yer alamıyorsun. Örnek söyleyeyim yani şimdi bizim e, meramızı dönümümüzü bir liraya veriyorsa yan köyde e, dönümü beş lira altı lira gibi rakamlarda gidiyor. Tek muzdarip olduğumuz konu istimlak edilen değerler.
Eğitim burada taşımalı anladım ben.
Taşımalı evet. Sağlık evimiz de yok. Haftanın bir günü aile hekimi geliyor köye. E, ona göre muayenedir, ilaçtır, odur budur onları yapıyor.
Peki şu anda bir Türkmen yatırının önünde duruyoruz muhtarım.
Evet.
Bununla ilgili de sizden bilgi alabilir miyim?
Rivayet odur ki e, köyün ilk kurucusunda diyorlar. Net bilgi yok. Onun altını çizeyim. Köyün ilk kurucusu deniyor. İbrahim Dede deniyor. Çanakkale Savaşı'nda mı, Balkan Savaşı'nda mı öyle bir şey olması lazım. Orada harp ediyor, ondan sonra buraya geliyor. Köyün ilk kurucusu olarak söyleniyor yani.
Verdiğiniz bilgiler için çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Çok sağ olun. Sizin söylemek istediğiniz bir şey var mıydı?
Ee, bizi onur ettiğiniz için, bizim buraya geldiğiniz için ben çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Ee, isim neydi amca?
İsmim Musa Diken. Ben askere Çanakkale'den gittim elli altıda. Babam buraya göç gelmiş. Ben de askerden buraya geldim elli sekizde.
Çanakkale'den hangi köyden gelmeler?
Ee, dağın içinde Tuztaşı köyüdürler. Şabe'den saniye okunu.
Tuztaşı.
Yani Tuztaşı.
Tuztaşı'na ben gittim.
Vardın mı oraya?
Gittim gittim.
<laughs> Ha, uzun alandan geçersin.
Uzun alan, uzun alandan geçiyorsun.
Oradan baharlar var.
Kaz Dağı'nın içinde.
Ha, Kaz Dağı'nın içinde. Yarım beş dakika gitmez o normala var. Her tarafı öyledir.
Suyu da bol oranın.
Ha, suyu bol.
Eskiden ne iş yapıyordunuz, neyle uğraşıyordunuz, nasıldı zaman?
Eskiden çay, çayın boyunda bir tarla vardı. Pamuk ekiyordum. Zeytin dikmesi dikiyordum. Hani çalıştığımdan memnunum. Neden memnunum biliyor musun? Bir insan çoluğa çocuğa bir şey yapmadı mı? Çoluk çocuk alanda kalır. yüz yüz elli çuval zeytin yapıyor. Çocuklara takdim edemedim orayı. Şurada kendimin bir dikmelik var. elli çuval yapıyor orada. Kendim de tarıştan emekli oldum. Ama biz, bizim kanun geç çıkmış. Ben yetmiş yaşında oldum emekli. bin dokuz yüz doksan üçte çıkmış çiftçiye kanun. doksan beşte kooperatiflere yayılmış. Ondan sonra emekli olduk işte.
Bir köy gezimizin daha sonuna geldik. Tahtacı köyünden ayrılma vaktimiz geldi. Umarım çektiğimiz videolar, sohbetler hoşunuza gitmiştir. Bu tarz içeriklerin daha fazla gelmesi için kanalımıza abone olup videomuzu sevdiklerinizle paylaşırsanız çok seviniriz. Kanalımıza abone olmak ücretsizdir. Özellikle yeni videolarımızdan, yeni yayınlarımızdan haberdar olmak için kanala abone olup bildirim zilini açmanız önem arz ediyor. Bir sonraki köy gezisinde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.